Avcılar'da rutin bir gündü. Ta ki saat 09.59'u gösterene dek. O sırada tanker sürücüsü rampadan aşağı hızla inerken kameraya yansıdı.
Bir kişinin feci şekilde hayatını kaybettiği, 4 kişinin ise yaralandığı olay tam bu noktada meydana geldi. Damperi açık olan tanker önce üst geçide çarptı ve üst geçit yerle bir oldu.
Ben karşıda pastanenin orada oturuyordum. Çay içiyordum. Biz tankeri şurada gördük. Tanker kalkmıştı yukarıya doğru. Üst geçide vurdu.
Tankerin parçası mı yani?
Hayır bak, tankerin arka tarafı bak. Kalktı. Üst geçide vurdu. Üst geçide vurunca üst geçidin üstünde iki kişi vardı. Biri şu itfaiyecinin hizasında, diğeri diğer öbür taraftaydı.
Tanker kameranın açısına girdikten sadece 12 saniye sonra korkunç olay meydana geldi. Üst geçit bir anda paramparça oldu. Üst geçidin yıkılması sadece 6 saniye sürdü. Bu kamerada ise dehşet tüm çıplaklığıyla daha yakından görülüyor. Dorsesi açık olan tanker köprüye öylesine şiddetli çarpıyor ki o devasa yapı birkaç metre tankerle birlikte sürükleniyor. Üst geçit devasa bir blok halinde asfaltın üzerine yıkılıyor. O sırada herkesin hafızasına kazınan minibüs de tonlarca ağırlıktaki beton yığınının altında konserve kutusu gibi eziliveriyor. Tüm sürücüler şaşkın. Herkesin ilk şoku atlatması öyle kolay olmuyor. Ama 10 saniye içinde yardıma koşanlar da var. Minibüs sürücüsü Yusuf Kaya'dan ümidi kesenler diğer yaralıların çığlıklarına yetişiyor.
Ya şu araba minibüs altında kaldı.
Şimdi kazanın bir dakika öncesine gidelim. Saatler 09.58'i gösteriyor ve tankerin dorsesi kapalı. Sürücü Avcılar'dan Küçükçekmece yönüne doğru tam gaz kameranın önünden geçiyor. İşte ne olduysa o bir dakika içinde oldu. Tanker hareket halindeyken bir anda dorsesi açıldı. Sürücü fark ettim ama kapatamadım diye kendisini savundu. Oysa yapması gereken aracı hemen durdurmaktı.